Ne bakıyorsunuz burada?
Şunlara bakıyoruz.
Ne bakıyorsunuz?
Anne, bundan alır mısın?
O ne Meryem?
Bunu da alacağız.
Kuaför seti mi?
Ben de bundan alacağım.
Aa, havalı kuaför seti.
Satranç seti.
Sen de satranç seti mi beğendin?
Ben bunları çok seviyorum ya herkes. Ben bunlardan alacağım.
Oynayacak mısın? Taha ile oyna, tamam mı ama?
Tamam, oynarım.
Meryem, sen kiminle oynayacaksın kızım?
Aldım.
Meryem.
Arkadaşlar. Bunu alacağım.
Kesin bunu alıyor muyuz şimdi?
Kesin bunu alacağız.
Hadi gel gidip parasını ödeyelim o zaman.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi gel gidiyoruz. Beğendin mi? Bak sonra bana beğenmedim, niye aldın demeyeceksin, tamam mı? Sonra evde kavga ediyoruz.
Çok güzel.
Bak Enes kesin alıyormuş bu satrançı. Taha ile oynayacakmış. Hadi
Ama ben de oynayacağım.
sen de Elif'le oynarsın, olur mu?
Olur. Ama bu erkek.
Tamam, hadi gidelim. İçinde neler? Bak erkeği Enes tıraş eder. Bayanın saçlarını da sen yaparsın.
Bunu da ben taşırım. Bunu da ben yaparım.
Tamam hadi gidelim de parasını ödeyip sonra içinde neler varmış bakalım. Tamam mı çocuklar?
Evet.
Hadi kasaya gidip parasını verelim.
Arkadaşlar patenci almaya gideceğiz.
Oo,
Onun videosu da var.
bugün karne hediyesi olarak buraya eğlenmeye geldik değil mi?
Evet. Meryem sen kaç aldın?
Evet arkadaşlar.
Ben takdir aldım.
Aferin Enes'e.
Arkadaşlar ben de tatlı aldım. Annem bana bunu alıyor.
Karne hediyesi alıyoruz. Hadi çıkalım da kasaya gidelim çocuklar.
Vay yazıyor vay. Ben şekerim.
Bunu çok beğendim.
Çocuklar yürüyen merdivenlere gidiyoruz şimdi, tamam mı? Dikkatli inelim.
Buradan değil buradan.
Evet Meryem, yanlış.
Arkadaşlar ben artık öğrendim bakın.
Aa, beni bırakmayın kızlar.
Bunu Görüşürüz.
Meryem beni neden bıraktınız?
Görüşürüz.
Ay, yavaş yavaş dikkatli inin çocuklar.
Sen tut. Allah az kala düşüyor.
Düşmeyin.
Arkadaşlar.
Şimdi bir şey diyeceğim. Kasiyer sizden para isteyince ne diyeceksiniz? Paranız var mı?
Evet.
<laughs> Ben vermezsem paranız yok çocuklar, haberiniz olsun.
Ama benimki var.
Hayır.
Senin de var.
Hadi gelin kasaya gidelim. Şaka yaptım. Aman be, siz de şakadan anlamıyorsunuz. Hadi sıraya girelim. Oo, burada da oyuncaklar varmış.
Bakın arkadaşlar, Enes'in oyuncağı.
Bak.
Transformers mu Enes bunlar?
Evet, Transformers.
Bakın arkadaşlar, Enes'in
Evet.
Joker, Joker.
oyuncağı.
Joker'i gördüm Meryem.
Batman ve bunlar
Efendim.
Arkadaşlar bakın, Enes'in oyuncağı.
ikisi düşman.
Evet, onlardan alıp kavga ettirmek lazım, biliyor musunuz?
Hayır, bu çok çocuklara
Bir dakika Meryem.
Bakın, bak,
kızıyor.
Balık da varmış, oltalı balık.
bakın.
Ay Enes, onlardan hiç hoşlaşmıyorum.
Bak.
Aa Meryem bak burada kız oyuncakları varmış.
O çok kötü. Aa, Barbie var, Barbie.
Doktor setleri, Barbie'ler varmış. Aa Meryem burada da hamur setleri varmış. Ama Meryem bu seti beğendi arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bu da bunu bu.
Kuaför setini onu alacağız.
Arkadaşlar o da bunu bu da bu.
Arkadaşlar ben değiştirdim, bunu alacağım Nur.
Gerçekten mi?
Evet.
Santrancı Burak Nur mu almaya karar verdi?
Bunun burasında 4 tane yer var. Koyuyoruz buraya.
Atış atıyoruz. Bizde de onun en büyüğü var biliyor musun? Bize gelip oynarsınız Taha'yla. Hadi Meryem koş, gidiyoruz kasaya.
Hadi arkadaşlar.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Buradan değil.
Çocuklar oradan değil, oradan değil, bu taraftan.
<laughs> Yanlış geldik.
Meryem. Evet.
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Çünkü bunun burada ama bu mermileri buraya gizlemişler.
Tamam, tamam. Tamam. Güle güle kullanın.
Konuşamadım ya.
Güzel güzel oynayın. Hadi gidiyoruz kasaya.
Ben yanlışlıkla bunu seni vurabilirim ya.
Şimdi sıramızı bekliyoruz. Aa Meryem.
Aa, lambaya bakın.
Baby Alive de varmış.
Lambaya bakın.
Bir dakika, burada Baby Alive varmış. Aa gülüyor karnını elleyince.
Arkadaşlar bakın.
Evet, o gece abajürü mü? Bulut şeklinde.
Ben bunu bak böyle ya. Artık bak artık böyle. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ay.
İyi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bu ne acaba? Bu ne ya? Bu ne?
Arkadaşlar ben bunu alacak istedim ama çok kalın.
Hayır Meryemciğim, bunlar sana göre değiller. Ondan dolayı sana almadım.
Ben bunu alabilirdim.
Bu legoları.
Ben bunları alabilirdim.
Evet.
Matematik oyunu.
Meryem. Bak burada köpek bakıcısı da varmış. Köpeğe mama veriyormuşuz. Bundan mı alalım mı?
Arkadaşlar bu sabun çok güzel kokuyor.
Aa Meryem'in poşeti düştü. İçindekiler yere döküldü. Enes yardım et Meryem'e.
Dur. Dur.
Hadi kutusunun içine koyalım.
Dökülmedi.
Ah, iyi ki
Bakayım mı?
Dur dur koy.
poşetindeymiş ama poşetinde olmasa dökülürdü.
Evet. Hepsi.
Evet.
Dur hemen. Allah. Hemen kapatalım. Kapattık.
Tamam, hadi bana verin bakayım, ben alayım çocuklar. Siz de oturun.
Biz de.
Aldınız mı hediyelerinizi?
Bunun içinde ben zannettim ki bunun içinde mermi yok.
Hadi güle güle kullanın.
Bu kutunun içinde 5 tane varmış.
Yo yo, mermili. Evet evet, mermili. 5 tane mermisi varmış Nevsila. Meryemciğim sen de aldın. Hadi güle güle kullanın. Görüşürüz çocuklar.
Arkadaşlar bir de bunun beşli yeri var.